Hoş geldiniz. Buyurun. Ne içersiniz?
Bir kahve. Orta şekerli lütfen.
Sipariş var var orta. Yani köyün ilk yapılan binası.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun sorun.
Buralarda eskiden bir meyhane varmış ve orada İspanyol dansçı bir kız çalışırmış. Doğru mu?
Evet, siz nereden duydunuz?
Bu köyü anlatan bir dergide okudum. Gezi dergisinde. Merak edip İzmir'den geldim.
Size en güzel onu Ömer Bey var şurada bizim antikacı, o size anlatır orayı. Çay fazla mı geldi? He, tamam. Kahve şekerli orta.
Ömer Bey? Merhaba.
Merhaba.
Ben size bir şey danışmak istiyorum. Kahveci Şakir Bey sizin yardımcı olabileceğinizi söyledi.
Evet.
Burada eskiden bir meyhane varmış ve orada İspanyol dansçı bir kız çalışırmış. Biliyor musunuz?
Evet, doğru. Biliyorum. Dedemin gençlik aşkıymış o İspanyol dansçı kız. Maria. İstanbul'dan Marsilya'ya hareket eden gemide bu gazinosunda dansçılık yapıyor. Gemi Gencerlik Foça açıklarından geçerken arıza yapıyor. Arızalanıyor, Gencerlik'e demirliyor. Dedem de Bahriye'de askerlik yaptığı için gemiden anlıyor. Arızasına, tamirine yardım etmek için gemiye giriyorlar, çıkıyorlar. Dedeme karşı ilgisi çok fazla. Dedemin de ona karşı çok ilgisi çok fazla. Dolayısıyla Maria gemi kalkmadan evvel, onarımı yapılmadan evvel gemideki eşyalarını alıp köye yerleşiyor. Köyde bu düşünce hali içerisinde Rum mahallesinde bulunan Rum meyhanesine gidiyor. Meyhaneci meyhanede e, dansçı olduğunu öğrendikten sonra e, iş veriyor Maria'ya. Maria da bu meyhanede e, işte akşamları dans ediyor ondan sonra. Dedemin anne babası bunu haber alınca dedeme Apar topar evlendiriyorlar. Şimdi Maria buna çok üzülüyor ee, ve kısa zamanda Kozbeyli'yi terk etmek istiyor. Ve hakikaten de eşyalarını alıyor, Eski Foça'ya gidiyor. Eski Foça'dan Midilli'ye hareket eden bir gemiye biniyor. Ve e, böylece aralarındaki ilişkinin hikayesi burada noktalanmış oluyor. Noktalanmış oluyor. Hikaye böyle.
Ne kadar ilginç.
Evet.
Ben bir flamenko dansçısıyım.
Evet.
Geçtiğimiz yaz Barcelona'da bir dans çalışmasına katılmıştım.
Çok.
Tüm dünyadan öğrenciler vardı orada. Ve hatta bu okulu kuran kişi bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Akdeniz'deki gemilerde dansçı olarak çalışmış bir kadındı. İsmi de Maria de la Fuente.
Evet.
Acaba aynı Maria mı? İlginiz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tekrar görüşmek üzere umarım.
Görüşmek üzere. Ama bir dakika, bir dakika. Bende bir emanetiniz var. Bu Maria'nın köyü terk etmeden önce dedeme hediye ettiği dans elbiseleri var bunun içinde. Bunu size takdim etmek istiyorum. Yerini bulsun.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, bir şey değil. Hemen şurası. Görünüyor zaten bina.
Tamam, bulurum. Hoşça kalın.
Güle güle.
De Barcelona a Valencia, de Valencia a Sevilla.
Ay, calabacita, ay, calabazo, que ya te visito los
Que te quiera, dame dolores, dame dolores, son monedas que alegran ya los corazones. Que te calle, que te calle, que te tengo tapa y un cinco de sabe. Mario Carati, en la guerra de Francia, buscando con un cantil, una pipa la mula, y al gurú, y al gurú, y al gurú.
<laughs>